Evet, bugün profiterol yapıyoruz. İlk olarak hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için bir kabın içine iki su bardağı su döküyoruz. yüz gram margarin, bir çimdik de tuz. Ocakta kaynatacağız. Evet, kaynattık. Şimdi üzerine ununu ilave edeceğiz. iki su bardağı unum var. iki su bardağı undan yapacağım profiterolleri. İyice ezdirmemiz gerek. Topaklanma kalmasın. Evet, iki su bardağı unu döktüm. Şimdi sürekli karıştırarak içinde olan topakları yok ediyoruz. Un parçaları gitmesi için. Bu aşamada çok dikkatli olmak lazım. Sürekli karıştırmak lazım. Yakmamak lazım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak topaklarını yok edeceğiz. Bakın, iyice karıştırdım. Hepsi bir yere toplanmaya başladı. Evet. Profiterol hamuru olmaya başladı artık. Hiçbir şekilde topak kalmadı. Artık ocağı kapatabiliriz. Helva gibi oldu. O kadar güzel oldu. Soğuması için bekleteceğiz. İyice soğuduğu zaman yoğurmaya başlayacağız. Evet, ben dışarıda soğuttum. Derin bir kap içine aldım hamuru. dört adet yumurtam var benim. Bu dört adet yumurtanın hepsini kıracağım.
Evet, hepsini kırdık. İyice şimdi elimiz ile yoğuruyoruz. Yediriyoruz yumurtaları. Hamurumuz iyice soğudu, sıcak değil. Yumurtaların pişmemesi gerek. İyice yediriyoruz. Evet, hazır olan hamurumuzu sıkma poşetine koyuyoruz. Yok ise üzülmeyin. Bir kaşık ile de aynı profiterolleri yapabilirsiniz. Sıkma poşetin içine dolduruyorum hepsini. Yağlanmış bir fırın tepsim var. İçine ufak ufak sıkarak yerleştiriyoruz. Tüm hamuru bu şekilde hazırlayacağım. Fırınım yüz yetmiş derecede kızıyor. Hazır olduğu zaman yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. otuz beş dakika kadar zamanda pişecek. Evet, fırına götürdük. Şimdi kremasını hazırlıyoruz. Krema için iki, iki buçuk su bardağı sütüm var. Bir tencereye boşalttım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Hepsini birlikte çırpacağım ve ocakta kaynatacağım. Evet, şu anda pişirdik. Soğuması için bekletiyoruz. Soğuduğu zaman bir poşet krem şantiyi içine döküp çırpıyoruz.
Evet, kremamız hazır. Şimdi çikolata sosunu hazırlıyoruz. Bir paket çikolata sosu, iki su bardağı süt ile hazırlayacağız. Normalde iki buçuk su bardağı konuyor ama ben biraz sütünü eksilttim. iki su bardağı koyacağım. Biraz koyu olması için. Evet, ocakta karıştırarak çikolata sosunu da pişireceğiz. Evet, profiteroller fırından çıktı. İkiye kesiyorum hepsini ve içlerini dolduracağım. Evet, sıkma poşetine kremayı koyduk ve sıkarak içlerine kapatacağız. Hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Evet, şimdi servis tabağına alıyorum. Üzerine hazırlamış olduğumuz çikolata sosundan dökeceğiz. Evet, bir sıra yerleştirdim. Üzerine kaşık ile döküyorum. Tekrar üzerine bir sıra daha. Profiterollerimiz hazır. Umarım sizler için hazırladığım profiterol tarifini beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.